Mevsimden yine de olmuş sonbahar. Yüreğimde derin bir de hüzün var. Ömürden tek tek düşüyor yapraklar. Sabreyle kardeş yine gelir nevbahar. Hazan gelmiş, havada hüzün var. Dağların başında kar ile duman. Atlılar ovadan gider revan revan. Sabret kardeş, yine gelir nevbahar. Mevsimlerin sonudur da sonbahar. Bahçelerde bülbüller ahuzar, ağlar. Anadır yavrusuna yüreği yanar. Sabret kardeş, yine gelir nevbahar. Sabret kardeş, yine gelir nevbahar. Yine gelir. Şiir Mustafa Gümüş ÖZBAY. Seslendiren SernilDestina.